O, Çin'in en ünlü teknoloji girişimcilerinden biri ve dünyanın en büyük bilişim teknolojileri şirketinden biri olan Alibaba Group'un kurucusu. Jack Ma bir milyar dolarlık bir şirket kurdu ve bu arada kendisi de birkaç milyar dolar kazandı. Ama bulunduğu yere nasıl geldi? Jack Ma'nın hayatı Çin'i daha sonra dijital çağa taşıyacak olan mütevazı geçmişe sahip bir adamın hikayesi mi? Bira bunda nasıl bir rol oynuyor ve neden bazen garip kostümler giyiyor? Teknoloji Titanları'nın yeni bölümünde hep birlikte öğrenelim.
I don't ever give up.
And, and I was human. I am human.
You're going to see the future.
Internet, schminternet.
Tech Titans.
Jack Ma bin dokuz yüz altmış dörtte Çin'in Hangzhou kentinde dünyaya geldi. Gerçek adı Ma Yun, ebeveynleri geleneksel müzisyen hikaye anlatıcı olarak çalışıyordu. O zamanlar Çin Batı dünyasından büyük ölçüde izole edilmişti. bin dokuz yüz yetmiş ikide Richard Nixon, Hangzhou dahil olmak üzere Çin Halk Cumhuriyeti'ni ziyaret eden ilk Amerikan başkanı oldu. Sonuç olarak ilk Amerikalı turistler şehre geldi ve henüz genç bir çocuk olan Ma bu fırsatı değerlendirdi. Turistlerle arkadaşlık kurarak ve Hangzhou çevresinde tur rehberi olarak çalışarak kendi kendine İngilizce öğrendi. Jack Ma liseyi bitirdikten sonra yaşadığı kentteki üniversiteye başvurdu ve giriş sınavında iki kez başarısız oldu ama yılmadı. Bu arada Ma, Harvard'a gitmek için de çok uğraştı ve on kez başarısız oldu. Yani en başından beri güçlü bir irade ve kararlılığa sahipti. Üçüncü denemede Ma, nihayet Hangzhou Üniversitesi'ndeki testi geçti. İngilizce eğitimi aldı. Daha sonra biri poliste olmak üzere birkaç farklı işe başvurdu. Polis onu istemedi ve bu yüzden üniversitede İngilizce dersleri vermeye başladı. Bu arada o dönem ayda sadece on euro maaş aldığını söylüyor. Şu anki servetinin ise yaklaşık elli dokuz milyar dolar olduğu kaydediliyor. Yani hepimiz bir yerden başlamalıyız. bin dokuz yüz doksanlarda Çin giderek daha fazla dışa açılmaya başladı ve Ma bunu yine bir fırsata dönüştürdü. Arkadaşlarıyla birlikte bir çeviri şirketi kurdu. Bir çeviri işi için Amerika Birleşik Devletleri'ne uçup ilk kez internetle tanıştığında hayatı önemli ölçüde değişti. Ve tahmin edin internetteki ilk araması neydi? Bira. Alman, Belçika ve Amerikan birasını buldu. Ama Çin birasından kimse bahsetmiyordu. Aslında Çin internette görünmüyordu bile. Jack Ma Çin'e dönünce bunu değiştirmek istedi ve bin dokuz yüz doksan beşte ülkenin ilk internet startup firmasını kurdu. Çin şirketlerinin İngilizce olarak listelendiği China Pages adlı bir site. Ancak Ma zamanın ilerisindeydi. Şirket sadece iki yıl sonra kapanmak zorunda kaldı. Fakat sadece dört yıl sonra bin dokuz yüz doksan dokuzda Ma altı odalı dairesinde on yedi kişiyle birlikte Alibaba'yı kurdu. Alibaba çeşitli şirketler ve ürünler için dijital bir pazar yeri olarak işe başladı.
Daha iki yıl geçmeden platformun bir milyondan fazla kullanıcısı vardı ve iki bin beşte o zamanlar internet ticaretinin en büyük oyuncularından biri olan Yahoo, hisselerinin yüzde kırkını yaklaşık sekiz yüz elli milyon euroya satın aldı. Bu arada o zamanlar bile Alibaba Group bir pazar yerinden çok daha fazlasıydı. Daha sonra eBay'i Çin pazarından çıkaran internet açık artırma sitesi Taobao ve çevrim içi ödeme sistemi Alipay de grubun bir parçasıydı. Alibaba iki bin on dörtte Çin internet pazarının yaklaşık yüzde seksenini kontrol eder hale geldi ve milyarlarca dolarlık kar elde etti. Aynı yıl Jack Ma şirketini Wall Street'te taşıdı. Alibaba Group tarihin bugüne kadarki en büyük halka arzında yirmi bir milyar eurodan fazla para topladı. Bugün grup yaklaşık yüz bin kişiyi istihdam ediyor ve yıllık cirosu neredeyse elli milyar euro. Tüm bunlar azmi ve yaratıcılığıyla bir internet devi yaratan Jack Ma sayesinde oldu. Bunu yaparken Çin ekonomisinin dinamik olmadığını ve devlet kontrolünde olduğunu düşünenlerin de haksız olduğunu kanıtladı. Üç çocuk babası Ma, iki bin on dokuz yılında Alibaba Group'tan ayrıldı. Şu ana kadar bir şey aşikar olmalı. Jack Ma çok başarılı bir iş adamı. Ama burada biraz daha şaşırtıcı bulabileceğiniz üç konu var. Jack Ma bir sanat koleksiyoncusu da ama aynı zamanda kendisi de bir ressam. Çinli sanatçı Zheng Fanzi ile birlikte yarattığı ilk sanat eseri Paradise büyük bir başarı kazandı. Bir yardım müzayedesinde neredeyse beş milyon euroya satıldı. Jack Ma aynı zamanda bir film yapımcısı. Alibaba iki bin on altıda Steven Spielberg'in yapım şirketine yatırım yaptı. Amblin Partners, Ghost in the Shell ve Ready Player One gibi filmleri piyasaya sürdü. Ma sıra dışı kostümleri seviyor, Pamuk Prenses'ten Arnold Schwarzenegger'e kadar. Alibaba grubu çalışanları için düzenlenen bir parti olan AliFest'te Michael Jackson'ı onurlandırmak için bir dans gösterisi bile yaptı. Ancak Jack Ma yaptığı açıklamalarla bazılarını kızdırdı. Örneğin taklit ürünlerle başa çıkma şekliyle. Bu konudaki esnek tavrı Çinli yetkililerle başını belaya soktu. Bir keresinde şöyle demişti. Sorun şu ki bugün taklit ürünler gerçek isimlerden daha kaliteli ve daha iyi fiyatlı.
iki bin on üçte Ma'nın Pekin'in Tiananmen Meydanı'ndaki protestoculara yönelik acımasız tutum hakkındaki açıklamaları da uluslararası eleştirilere yol açtı. O yapılanların en doğru karar olduğunu söylemişti. Ma, iki bin on dörtte memleketindeki resmi internet sansürü hakkında da şunları söyledi. altı yüz milyon Çinli internet kullanıyor. Bu yüzden kontrol o kadar da kötü olmaz. Bu konuları biliyor muydunuz ve teknoloji titanı Jack Ma hakkında ne düşünüyorsunuz? Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basın ve kanalımıza abone olun. Yeniden görüşmek üzere.